Bugün bir tane oynayalım ya. Bir tane denemelik oynayıp çıkacağım. Ardından hızlıca oyuna geçelim. Tamam, bir tane başlayalım. Bir tane oynayalım çıkalım hemen. İkinciye girmeyeceğim. Hadi bakayım. Hmm. Oyun başı güzel arabayla başladığımız oyun oldu mu? Oyun başı güzel araba istiyorum ya. Sağda duman var. İşte talebim gerçekleşti. Veloster. Gerekli yerlere ulaştı talebim. Şuraya bakayım bakayım. Arc Raiders oyunun detaylarına dair çok bir fikrim yok ama bir erişim talebi gönderdim. Belki bakabiliriz erişim gelirse ya. Volvo. Volvo mu bu mu? Ben sanki bendeki daha iyi bundan ya. Ben almayacağım bunu. kırk bir kişi. Solda bir tane var. Ya bunlardan çok umutlu değilim. Bunlar iki ya da üç çıkar genelde. Ama boş duracağımıza bakalım. Aa, adam geliyor. Aldı. yedi level Ferrari oldu biri. Bu Ferrari olsa direkt kafa kafaya girerdim bunu. Eyvah, beş bu.
Turn around when it is safe to do so.
Hadi yarışalım bakayım ya. Biraz sert yarışa girelim.
four hundred meters, turn right.
Kazanırsak bizim için güzel bir yarış. Fena yavaşladım ya. Adam da çarptı da ben benim çarpma, hiç çarpmamam lazım bu yarışı yenmem için işte.
Recalculating route.
Adam güne güzel güzel çarptı adam. Adam reset yedi. Güzel.
In four hundred meters, turn right.
Ama o adam hala yetişebilir bana.
Turn right.
Yani ufak böyle bir sendelersem falan.
In two hundred meters, turn right.
İşte bu güzel. Sert bir yarış kazandık. İyi oldu bu. <sighs> Solda duman var. Ona da bakalım. Böyle gitmemem lazım ya. Şuradan yoldan çıkacağım. Karşıdan biri bizi bir alacak şimdi. sekiz level Anderson. Bak bununla da yarışırım ya. beş ile de ona kapı atarım bulursam. Aha bunun özgüveni yüksek. Bunun özgüveni yüksek. İnşallah o sekizdir ya. Hadi lütfen o ol.
Turn around when it is safe to do so.
İşte bu be. Bu adamı da yenersem inanılmaz bir hikayesi olacak bu yarışın. Bana güveniyorsunuz. Bak rotayı kafada bitirdim ya. Bana güveniyorsunuz. Rotayı kafada çizdim. Adam sağdan gitti, biz soldan. Bakalım bakayım. Yani benim gittiğim yer daha iyi gibi gözüküyor ama hızımız yetecek mi bilmiyorum.
Recalculating route.
Hadi oğlum engel mengel bir şey çıksın adamın önüne. Adam bir şeye çarptı güzel. <laughs> Hadi.
Turn around when it is safe to do so.
Bas bas bas. Şuradan yola bağla.
four hundred meters, turn left.
İnanılır gibi değil. Yani masada kazandık burayı.
In two hundred meters, turn right.
Bak iki güzel. Bu oyunun hikayesi çok iyi oldu. üç ile beşi, beş ile sekizi, sekiz ile onu bence gerek yok ya.
Turn right.
Artık normal gariban yenelim. İşte bu. Solda, sağda. Şu sağda iki kişi var.
Bunlar yarışıyor mu? Bunlar ayrılar ya. Baya yakın bana bak. De bu dumanlara gidiyor gibi sanki. Bu o zaman gariban diyebilir miyiz? Ok işaretlerinden anlayacağım şimdi. Şu önümdeki çok yakın ya. Önümdeki baya yakın. Bak sağa doğru gidiyor. Kaç level o? Oo, o sıkıntı ha. O ne o? yedi level Mercedes değil mi o ya? O bir tık sıkıntı gibi. Ama biz o kadar küçümsenecek de
Turn around when it is safe to do so.
bir araba değiliz. Bu arada avantaj adam da şu öyle diyeyim yani. Lan! Yandık. Yani mis gibi yarış başlattım.
one hundred meters, turn left.
Arabamdan dolayı avantaj on dedim. Bir de üstüne adam güzergah avantajını da aldı.
In four hundred meters, turn right. In two hundred meters, turn right.
Yani diliminen yendim adamı. Demek ki alan buraya daralacak o zaman. Buraya verdiğine göre, çünkü çok saçma yere verdi. Alan buraya daralacak. Ya! Aynen buraya daraldı bak alan. Ya çünkü şurada başladık, şuraya falan atması lazım. Buraya attığına göre buraya daralıyor. Bu ne özgüven lan? Adamın aradığı adamım, yemin ediyorum. Audi R S M olsa kendim ararım ya.
In one hundred meters, turn left.
Eyvah, önümü görmüyorum. Önümü görmüyorum.
Recalculating route.
Güzel. Oh. Tamam, on olduk. Güzel. Oyun dedi ki bahane yok kardeşim. Al bunu, sus. <laughs> Şimdi tamam. Bu oyun birinci olursak gerçekten güzel bir hikayesi var bu oyunun. Tüm o geçmiş kayıpları unutturur. Çok güzel geldik buraya. Gerçekten çok güzel geldik. beş ile sekiz ne yaptık? beş, üç ile beşi, beş ile sekizi yendik değil mi? sekiz ile yediyi, dokuz ile Audi R S'yi. Bir tane kolay yarışımız yok. Gerçekten güzel hikayesi olur bak. Yarıştığımız hiçbir yarışta favori değildik ya.
Jeep Audi R S'de biraz iddialı olabilir ama tehlikeliydi diyelim ona. dokuza ikide o iki tehlikeli ya. Yine biz güçlüyüz de o kadar güçlü değiliz o ikiden. Otobanda Audi R S Jeep'ten hızlı olabilir ya. Aynen, önde olduğumuz için bir de yarış kısa olduğu için rahat aldık onu. Adam kötü başladı. Şimdi onu bunu boş verelim. Biz önümüzdeki yarışlara bir tur daha daralacak. Müziği bir ilk müzikleri çekelim. Final nereye gidecek onu bir tahmin edelim. Önce tabii hayatta kalmaya çalışalım. Final çetrefilli. Buraya da atabilir, buraya da atabilir. Ama ben şu ikisine yönelik oynarım gibi düşünüyorum. Üç farklı yere de atabilir. Biri bana doğru geliyor. Şurada bir duralım bakalım. Araba güzel güzel. Bu araba her güçte dokuz gibi ya. Otoban verecek, tamam mı? Dümdüz şöyle otoban verecek. O zaman ikinci, üçüncü favoriye düşer yani. Mercedes falan varsa. Onun dışında hep birincilikte favori olan araba. Araba güzel. Araba canavar ve arazi de bize uygun. Havada her şey avantajımıza şu an ya. Arazi aracı. Düz arazi. Şöyle çıkacağım herhalde ya. Ufak ufak gidebiliriz. Müziğin sesini açıyorum. Full focus tryhard.
Hmm. Aleykümselam.
In four hundred meters, turn right. Turn around when it is safe to do so.
Lan ne oldu lan? Eyvah.
Recalculating route. In four hundred meters, turn left.
Acilen buradan çıkmam lazım. Burada hafif bir fren beni kurtarır. Hafif bir fren.
Turn around when it is safe to do so.
Kafada çizdim. Rotayı kafada çizdim.
two hundred meters, turn left. Turn left.
İki tane seranın arasından.
In four hundred meters, turn right.
Geliyor mu? O anı çok bekledik. O anı uzun zamandır bekledik. <laughs> İnanılmaz da bir hikayesi oldu oyunun var ya. Yıllar sonra, ne yıllar sonrası ya? Haftalar sonra.
Evet evet evet. İşte bak birincilik güzel ama hikayesi de güzel oldu ya, on numara oldu, güzel. Hikayeli bir birincilik oldu. Şu V S'ye zaten gelmeden isyanımı dile getiriyorum bak. Lan V S önümüzü göremiyoruz, buna çarpıyor. Geliyor mu? YouTube'a ayrı olarak atılır. Sherlock Holmes. Dur, videonun girişini yapacağım. Bugün bir tane oynayalım ya. Bir tane denemelik oynayıp çıkacağım. Ardından hızlıca oyuna geçelim. Tamam, bir tane başlayalım. Bir tane oynayalım çıkalım hemen. İkinciye girmeyeceğim. Tamam. Tamam, giriş yaptım.